73 yaşındayım ve geçen ay kızım beni hayatımın en büyük şokuyla karşı karşıya bıraktı. Ellerimi titretecek, kalbimi kıracak sözler söyledi. Bu hikaye bir annenin yaşadığı hayal kırıklığının ve sonrasında aldığı adaletin hikayesi. Ayşe tek kızım. Onu büyütürken her fedakarlığı yaptım. Kocam vefat ettikten sonra tek başıma iki işte çalıştım ki o iyi eğitim alsın. Üniversiteyi bitirdi, iyi bir kariyeri oldu, güzel bir evlilik yaptı. Ben de yaşlılığımda onun yanında huzur bulacağımı düşünüyordum. Ne kadar yanılmışım. Geçen ayın 15. günüydü. Sabah kahvaltısını hazırlamıştım. Ayşe mutfağa geldi, yüzünde hiç tanımadığım soğuk bir ifadeyle. Oturdu karşıma ve bana artık yaşlandığımı, sürekli hasta olduğumu, kendilerine yük olduğumu söyledi. Çocuklarının benim sürekli şikayetlerimi dinlemekten bıktığını, bu evde artık huzurlarının kalmadığını belirtti. Bana bir yer bulacaklarını açıkladı. Sanki kalbime bıçak saplamışlardı. Yılların yorgunluğu, fedakarlıkları, gecelerce başucunda beklediğim o küçük kız şimdi karşımda beni istemediğini söylüyordu. Gözlerim doldu ama ağlamadım. Güçlü olmaya çalıştım. Ne demek istediğini sorduğumda bana güzel bir bakım evi bulduklarını, orada yaşıtlarımın olduğunu, daha iyi bakabileceklerini söyledi. Burada onların hayatını zorlaştırdığımı ekledi. O anda dünya başıma yıkıldı ama aklım çalışmaya devam ediyordu. Bu kızın bana böyle davranmasının arkasında bir şey vardı ve ben bu durumu öylece kabul etmeyecektim. O gün sessizce eşyalarımı topladım, Ayşe'nin bulduğu bakım evine gittim. Ama ben kendimi öyle kolay teslim eden birisi değildim. Yaşım ilerlemiş olabilirdi ama aklım yerindeydi ve hayatın bana öğrettiği çok şey vardı. İlk işim neden aniden benden kurtulmak istediğini anlamak oldu. Ayşe'nin davranışları son aylarda değişmişti. Daha gergin, daha parayı konuşur olmuştu. Bir şeyler döndüğü belliydi. Bakım evindeki ilk akşam eski komşum Fatma teyzeyi aradım. Benim durumumdan haberdar olmuştu tabii ki. Uzun uzun konuştuk. Fatma teyze bana çok önemli bir bilgi verdi. Ben gittikten sonra Ayşe'nin evine çok lüks arabaların gelmeye başladığını, üstelik duvarlarında büyük tadilat yaptıklarını, galiba evi genişlettiklerini anlattı. İşte o zaman kafamdaki puzzle parçaları yerine oturmaya başladı. Ayşe'nin beni evden çıkarmasının arkasında para vardı ama hangi para? Ertesi gün bankaya gittim, yıllardır biriktirdiğim paramı kontrol etmek için ve orada hayatımın ikinci büyük şokuyla karşılaştım. Hesabımda sadece 5.000 lira kalmıştı. Oysa geçen ay 150 bin liram vardı. Bankadaki müdürle konuştum, Ayşe'ye vekalet vermiştim, o hesabı boşaltmıştı.
Ama daha da kötüsü evimin tapusunu da kendi üzerine geçirmişti. Ben hastanede yattığım sürede ölümle pençeleşirken kızım beni soymakla meşgulmüş. O anda her şey netleşti. Ayşe beni evden çıkarmıştı çünkü artık istediği her şeyi almıştı. Param, evim, her şeyim artık onundu. Ama bir şeyi hesap edememiş. Annesinin ne kadar zeki ve güçlü olduğunu. O gece bakım evinde hiç uyumadım. Plan kuruyordum. Ayşe beni kandırabilmişti ama ben de ona ve damadıma hiç söylemediğim bir sırrım vardı. Bu sır onların hayalini kurduğu bütün planları altüst edecekti. Yıllar önce kocam vefat ettikten sonra gelecekte yaşayabileceğim sıkıntıları düşünerek çok akıllı bir şey yapmıştım. Ayşe'ye hiç söylemediğim başka bir şehirde iki daire satın almıştım. Bu dairelerin kirası her ay düzenli olarak ayrı bir hesaba yatıyordu. Üstelik bu dairelerden birini çok değerli bir antikacıya kiralamıştım. Ertesi sabah erkenden kalktım, Ankara'ya, o dairelerin bulunduğu şehre gittim. Kiracım Abdullah Bey, 50 yaşlarında antika işi yapan çok kibar bir adamdı. Beni görünce çok şaşırmış, neden üzgün göründüğümü sormuştu. Her şeyi anlattım Abdullah Bey'e. O da benim gibi öfkelendi. Kızımın çok büyük bir hata yaptığını söyledi ama endişelenmememi, bana yardım edeceğini belirtti. Abdullah Bey'den öğrendiğim şey beni çok şaşırttı. Meğer o sadece antikacı değil, aynı zamanda çok başarılı bir emlak yatırımcısıymış ve bana çok güzel bir teklifte bulundu. Dairelerimin değerinin son 2 yılda çok arttığını, şu anda her birinin en az 600 bin lira ettiğini söyledi. Ama daha iyi bir teklifi olduğunu, bu daireleri satın almak isteyen bir müşterisinin nakdit 1,5 milyon lira ödeyebileceğini belirtti. Başım dönüyordu. Demek ki ben fakirleşmediğim gibi aslında daha da zenginleşmişim. Ama asıl planım bu değildi. Abdullah Bey'e planımı anlattım. O da çok beğendi ve yardım etmeyi kabul etti. Planım Ayşe'nin benden çaldığı parayı ona gerçek anlamda öğretmekti. İlk olarak avukatıma gittim. Ayşe'nin yaptıkları yasalara aykırıydı ama onu cezalandırmanın en iyi yolu mahkeme değildi. En iyi yolu onun kendi hatalarının sonuçlarını yaşamasını sağlamaktı. Avukatım Cengiz Bey durumu değerlendirdikten sonra kızım ve damadımın çok büyük bir mali suç işlediklerini ama ben onları mahkemeye vermek yerine gerçek anlamda eğitmek istiyorsam bunun mümkün olduğunu söyledi. Planın ilk aşaması Ayşe ve damadı Hakan'ın mali durumlarını öğrenmekti. Avukatım araştırdı. Çok ilginç şeyler ortaya çıktı. Meğer ikisi de son 2 yılda çok fazla borçlanmış. Lüks araba kredisi, tatil kredileri, ev tadilat kredileri. Benim paramla bunları kapatmayı planlıyorlarmış. Ama asıl şaşırtıcı olan Hakan'ın iş yerinin de mali sıkıntı içinde olmasıydı.
İlk aşamaya başladık. Abdullah Bey devreye girdi. Hakan'ın çalıştığı şirketin en büyük müşterisi olmak için teklif verdi. Şirketi zaten sıkıntıdaydı. Bu teklife hayır diyemezlerdi. Abdullah Bey çok büyük bir sipariş verdi ama bir şartı vardı. İşin başında olacak kişi Hakan olmalıydı. Hakan çok sevinmişti tabii ki. Bu iş onun için çok büyük bir fırsattı. İş başladıktan bir hafta sonra Abdullah Bey beni aramış ve damadın çok gururlu bir şekilde çalıştığını, sürekli patron edasında olduğunu, işçilere bağırdığını anlattı. Sanki şirketin sahibi kendisiymiş gibi davranıyormuş. Mükemmel olduğunu söyledim. Planın ikinci aşamasına geçme zamanıydı. Ayşe ve Hakan benim paramla borçlarını kapatmışlar, evi yenilemişlerdi. Kendilerini çok güvende hissediyorlardı. Ama her şey değişmek üzereydi. Abdullah Bey, Hakan'a işin yarısında bir toplantı önerdi. Bu toplantının amacı gelecekteki projeleri konuşmaktı. Hakan çok heyecanlıydı çünkü bu onun için büyük bir kariyer fırsatı anlamına geliyordu. Toplantı günü geldiğinde ben de oradaydım. Ama Hakan beni görmedi çünkü başka bir odadaydım. Abdullah Bey'in ofisinin camlarından her şeyi izliyordum.
Hakan toplantıya geldiğinde Abdullah Bey onu misafir odasına almış, masada güzel sunumlar varmış, büyük projeler anlatılıyormuş. Hakan gözleri parıldayarak dinliyormuş. Sonra Abdullah Bey ona çalışmanın gerçekten keyifli olduğunu ama maalesef projenin burada sonlandığını söylemiş. Hakan şaşırmış, daha yeni başladıklarını belirtmiş. Abdullah Bey bunun sebebini açıklamış. Çünkü Hakan çok önemli bir hata yapmış. Kendi annesini kandırıp parasını çalarak bu işlere başlamış. Abdullah Bey böyle insanlarla çalışmadığını belirtmiş. Hakan'ın suratının kül gibi olduğunu, ne demek istediğini, hangi anneden bahsettiğini sorduğunu Abdullah Bey bana anlattı. Abdullah Bey de benden en değerli kiracılarından biri olan Nurhan Hanım'dan bahsettiğini, ona yapılan şeyleri öğrendiğinde çok üzüldüğünü söylemiş. İşte o anda ben odaya girmiştim. Hakan beni görünce dona kalmıştı. Ağzı açık kalmış, gözleri fal taşı gibi olmuştu. Ona sakin bir sesle merhaba dediğimi, şaşırıp şaşırmadığını sorduğumu anlattı Abdullah Bey. Hakan toparlanmaya çalışmış ama başaramamıştı. Abdullah Bey masanın üzerine bazı belgeler koymuş ve bu belgelerin benim mali durumumu gösterdiğini söylemiş. Benim onun sandığı gibi fakir bir yaşlı kadın olmadığımı, son 3 yılda sadece kira gelirimin 2 milyon liraya yakın olduğunu belirtmiş.
Üstelik sahip olduğum gayrimenkullerin değerinin 5 milyon liranın üzerinde bulunduğunu eklemiş. Hakan'ın gözlerinin daha da büyüdüğünü gözlemledim. Ben de ona şöyle demiştim. Kendisinin ve karımın beni yaşlı ve hasta olduğum için evimden attıklarını, paramı çaldıklarını, evimi elimden aldıklarını ama bir şeyi unuttuklarını söyledim. Onların sandığından çok daha akıllı olduğumu belirttim. Abdullah Bey eklemiş ki sipariş iptal oluyor, üstelik şirketlerine verecekleri tüm işler de iptal çünkü dürüst olmayan insanlarla çalışmıyorlarmış. Hakan yalvarmaya başlamış, bunların Ayşe'nin fikri olduğunu, kendisinin istemediğini söylemiş.
Ben de artık kızımı suçladığını ama imzaları kendisinin attığını, bankadaki işlemleri kendisinin onayladığını hatırlatmıştım. Hakan eve koşarak gitmiş, Ayşe'ye her şeyi anlatmıştı. Akşam vakti telefon çalmış, Ayşe ağlıyormuş. Eve gelmemi, her şeyi konuşmamızı istiyormuş. Hangi eve gitmeyi kastettiğini, beni o evden attığını hatırlatmıştım. Çok büyük bir hata yaptıklarını, beni affetmemi istemişti. Affedeceğimi ama önce bir şeyler öğrenmesi gerektiğini söylemiştim. Ertesi gün eve gitmiştim. Ayşe ve Hakan beni kapıda karşılamışlardı. İkisi de çok üzgün görünüyorlardı. Salon güzelce yenilenmişti. Tabii ki benim paramla tabii ki. Oturmuş onlara bakmıştım. Bir şey anlatacağımı, dinlemelerini söylemiştim. Başlamıştım anlatmaya. Yıllardır nasıl plan yaptığımı, onlara hiç söylemediğim mal varlığımı, ne kadar zeki ve güçlü olduğumu anlatmıştım. Ayşe'ye kendisinin beni yaşlı ve hasta sandığımı ama benim onun sandığından çok daha güçlü olduğunu söylemiştim. Benim 150 bin liramı almış olmasına rağmen gerçek servetimize dokunmadığını belirtmiştim. Ayşe ağlıyormuş o sırada. Gerçekten çok büyük hata yaptıklarını, beni özlediklerini, evin bomboş geldiğini söylüyormuş. Ben de tabii özlüyorsunuz demiştim. Çünkü beni sevdikleri için değil, kendilerine yararlı olduğum için. Ama artık neye yaradığımı öğrenmişlerdi. Onlara artık gerçek derslerini vereceğimi söylemiştim. Abdullah Bey'in iptal ettiği o projenin Hakan için çok büyük olduğunu, bu iptal yüzünden şirketinin sıkıntıya gireceğini belirttim. Çünkü o projeye göre bütün planlarını yapmışlardı. Hakan başını sallamıştı. Gerçekten de şirket büyük sıkıntı içindeydi artık. İkinci olarak evlerindeki o lüks tadilat için aldıkları kredinin benim paramdan ödendiğini sandıklarını ama o paranın artık olmadığını, nasıl ödeyeceklerini sormuştum. İkisi de susmuşlardı. Gerçekten de çok büyük bir mali sıkıntı içindeydiler. Üçüncü olarak araba kredilerinin de nasıl ödeneceğini sormuştum. Ayşe ağlayarak ne yapmalarını istediğimi sormuştu.
İstediğimin çok basit olduğunu söylemiştim. Gerçek anlamda öğrenmelerini istiyordum. Yaşlı insanlara nasıl davranılacağını, ailenin ne demek olduğunu, sevginin paradan daha değerli olduğunu.
Ama intikam almak isteyen biri olmadığımı, onlara yardım edeceğimi söylemiştim. Çünkü onlar benim ailemdi ve ben onları seviyordum. İkisi de şaşırmıştı. Kredi borçlarını ödeyeceğimi ama karşılığında bazı şartlarım olduğunu belirttim. Birincisi, evimin tapusunun tekrar benim üzerime geçeceği. İkincisi, çaldıkları 150 bin lirayı geri verecekleri ama bunu aylık taksitlerle yapacakları ki çalışmanın değerini anlasınlar. Üçüncüsü ve en önemlisi, bundan sonra bana yaşlı ve hasta gözüyle bakmayacakları. Ben onların annesi ve büyüğü olduğum için bana saygı göstereceklerdi. Ayşe ayağa kalkıp yanıma gelmiş, dizlerimin dibine oturmuştu. Benden özür dilemiş, çok büyük bir hata yaptıklarını, paranın onları kör ettiğini söylemişti. Hakan da yanıma gelmiş, beni affetmemi, kendisine çok büyük saygısızlık yaptığını kabul etmişti. O günden sonra her şey değişmişti. Ayşe ve Hakan bana karşı çok daha saygılı davranmaya başlamışlardı. Artık kararları alırken benim fikrimi soruyorlardı. Ama en güzeli torunlarımın tekrar benimle yakınlaşmasıydı. Çünkü anne ve babalarının bana karşı tutumları değişince onlar da beni farklı görmeye başlamışlardı. Ayşe bir gün bana çok büyük bir ders verdiğimi ama cezalandırmadığımı, bunun için çok teşekkür ettiğini söylemişti. Ben de intikam almak istemediğimi, sadece öğretmek istediğimi belirtmiştim. Sevginin para için değil, kalp için olması gerektiğini. Hakan gerçekten de çok çalışmaya başlamıştı. İptal olan projenin yerine yenilerini bulmaya çalışıyordu. Abdullah Bey de ona ikinci bir şans vermişti. Ama bu sefer daha dikkatli, daha alçak gönüllüydü. Borçları aylık taksitlerle ödemeye başlamışlardı. Bu onlar için zor olmuştu ama karakterlerini güçlendirmişti. Artık paranın değerini daha iyi anlıyorlardı. Ayşe de işinde daha başarılı olmaya odaklanmıştı. Hakan da gerçekten de çok çalışmaya başlamıştı. İptal olan projenin yerine yenilerini bulmaya çalışıyordu. Abdullah Bey de ona ikinci bir şans vermişti. Ama bu sefer daha dikkatli, daha alçak gönüllüydü. Borçları aylık taksitlerle ödemeye başlamışlardı. Bu onlar için zor olmuştu ama karakterlerini güçlendirmişti. Artık paranın değerini daha iyi anlıyorlardı. Ayşe de işinde daha başarılı olmaya odaklanmıştı. Benim zengin olduğumu öğrendikten sonra para konusunda daha rahatlamış ama aynı zamanda daha sorumlu davranmaya başlamıştı. Zamanla aramızdaki güven yeniden kurulmuştu ama bu sefer daha sağlam temellere dayanıyordu. Çünkü artık birbirimizi gerçek anlamda tanıyorduk. Ayşe artık benimle her şeyi paylaşıyor, kararlarını alırken benim görüşümü soruyordu. Ben de ona daha açık olmaya, sırlarımı saklamamaya başlamıştım. Hakan da değişmişti. Artık bana gerçek bir saygı gösteriyordu. Çünkü benim ne kadar güçlü ve zeki olduğunu öğrenmişti.
Torunlarım da büyük annelerine karşı farklı davranmaya başlamışlardı. Artık beni dinliyorlar, öğütlerimi alıyorlardı. Birkaç ay sonra aile toplantıları tekrar başlamıştı. Ama bu sefer farklıydı. Artık sadece ben onlara hizmet etmiyordum. Onlar da bana saygı gösteriyor, fikrimi önemsiyordu. Hakan işinde daha başarılı olmaya başlamış, Abdullah Bey'le olan işbirliği güzel gelişmişti. Çünkü artık daha alçak gönüllü ve dürüst çalışıyordu. Ayşe de kariyerinde yeni fırsatlar yakalamış, benim tecrübelerimi dinleyerek daha akıllı kararlar almaya başlamıştı. Torunlarım en çok değişenlerdi. Artık büyük annelerinin sadece yaşlı biri değil, çok bilgili ve güçlü biri olduğunu anlamışlardı. Benden hikayeler dinliyor, hayat tecrübelerimi öğrenmek istiyorlardı. Ayşe ve Hakan taksitlerini düzenli ödemeye başlamışlardı. Bu onlar için maddi açıdan zor olsa da karakterlerini güçlendirmişti. Para kazanmanın ne kadar zor olduğunu artık daha iyi anlıyorlardı. Ben de onlara mali konularda rehberlik etmeye başlamıştım. Yatırım konusundaki tecrübelerimi paylaşıyor, nasıl daha akıllı harcamalar yapabileceklerini öğretiyordum. Abdullah Bey de bu süreçte çok yardımcı olmuştu. Hakan'a sadece işte değil, hayatta da mentor olmuştu. Ona dürüstlüğün ve alçak gönüllülüğün önemini öğretmişti. Fatma teyze ve diğer komşular da bu değişimi fark etmişlerdi. Ayşe'nin bana olan davranışının değiştiğini görüyor, bundan memnun olduklarını belirtiyorlardı. Mahallede artık saygın yerim daha da pekişmişti. İnsanlar benim hikayemi duymuş, yaşlılara nasıl davranılması gerektiği konusunda ders almışlardı. Bazı komşular benimle finansal konularda tavsiye almak için görüşmeye başlamışlardı. Onlara da tecrübelerimi aktarıyor, nasıl daha iyi planlar yapabileceklerini anlatıyordum. Bu süreçte sağlığım da iyileşmişti. Stresin azalması, ailemle ilişkilerimin düzelmesi beni hem fiziksel hem ruhsal olarak güçlendirmişti. Artık hastane ziyaretlerim azalmış, kendimi daha enerjik hissediyordum. Çünkü hayatta bir amacım olduğunu, değerli olduğumu anlayabiliyordum. Ayşe ve Hakan da sağlığıma daha çok dikkat etmeye başlamışlardı. Ama bu sefer zorunluluktan değil, gerçek sevgiden dolayı. Bu olaydan sonra geleceğe dair planlarımı da yeniden gözden geçirmiştim. Artık mal varlığımı daha şeffaf bir şekilde yönetmeye karar vermiştim. Ayşe ve Hakan da birlikte aile şirketi kurmaya karar verdik. Bu sayede hem onların deneyim kazanmasını sağlayacak hem de servetimi daha verimli kullanacaktım.
Abdullah Bey de bu planlarda önemli bir rol üstlenmişti. Onun tecrübesi ve rehberliğiyle daha büyük yatırımlar yapmaya başlamıştık. Bu olay bana çok şey öğretti. Birincisi, yaşlılık bir zayıflık değil, tecrübe ve bilgelik demek. İkincisi, sevgi para ile ölçülmez. Üçüncüsü, intikam almaktan çok öğretmek daha değerli. Ayşe ve Hakan'a verdiğim ders sadece onlar için değildi, kendim için de çok önemliydi. Çünkü gerçek gücümü keşfettim. Yaşıma rağmen hala çok şey yapabileceğimi anladım. Bugün evimde ailemle birlikte yaşıyorum ama artık hoşgörüden dolayı değil, saygıdan dolayı. Bu çok daha güzel bir his. Para önemlidir ama sevgi daha önemlidir. Aile bağları güçlüdür ama saygı daha güçlüdür. Yaşlılık bir son değil, yeni bir başlangıçtır. Bu hikayeden çıkarılması gereken en önemli ders şudur. Hiçbir zaman pes etmeyin. Yaşınız kaç olursa olsun hayat size hala çok şey öğretebilir ve siz de hayata çok şey katabilirsiniz.
Gençler yaşlıları hafife almamalı, yaşlılar da kendilerini değersiz hissetmemeli. Aile içinde saygı ve sevgi karşılıklı olmalı. Para geçici, sevgi kalıcıdır. En büyük servet birbirini seven ve saygı gösteren bir aile olmak. Bu hikaye böyle sona erdi. Ama benim hikayem devam ediyor. Çünkü ben sadece 73 yaşında bir nine değilim. Ben güçlü, zeki, tecrübeli bir kadınım ve bundan sonra da öyle kalacağım.